Daha kaliteli yaşamak istiyorsan yediklerini gözden geçirmen şart. Çünkü bazı gıdalar vücudundaki iltihabı sessizce artırıyor olabilir. İşte kronik enflamasyonu azaltmaya yardımcı 3 temel besin. 1. Zeytinyağı, soğuk sıkım, natürel zeytinyağı hücrelerini iltihaptan korur. Her gün 1-2 yemek kaşığı kullanabilirsin. 2. Zerdeçal ve karabiber. Zerdeçaldaki kurkumin maddesi güçlü bir antiinflamatuardır. Karabiberle birlikte alındığında etkisi katlanır. 3. Koyu yeşil yapraklı sebzeler. Roka, ıspanak, semizotu gibi sebzeler hem sindirim sistemini rahatlatır hem de iltihabı baskılar. Bonus. Eğer erişimin varsa yaban mersini ve böğürtlen hücrelerini yenileyen en güçlü antioksidanlardandır. Bu besinler sadece sağlıklı olmak için değil, vücudunu onarmak, enerjini geri kazanmak ve yaşlanmayı yavaşlatmak için de güçlü birer destektir. Unutma, yediklerin ya seni iyileştirir ya da içeriden hasta eder. Takipte kal, vücudunu birlikte yeniden inşa edelim.